İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Sevgili Batuhan Karacakaya'yı tebrik ediyoruz. İkinci haftanın ilk bireysellik oyununu da Batuhan kazandı. Geçen haftanın ilk oyununu da o kazanmıştı. Atakan'ı söylemişti. Bu sefer de Merve Aydın'ın ismini söyledi. Nefise ile Merve arasında bireysellik mücadelesinde geçen maç Survivor Ekstra masasında çok konuşulacağı benziyor. Ama ilk adayımız da Merve Aydın oldu. Onu da değerlendireceğiz diyorum. Ve Murat abicim söz sizde, buyursunlar.
Sevgili Furkan Dede, bir tarafta Survivor'da şampiyon olmuş bir efsane. Diğer tarafta bu seneki Survivor'a tam manasıyla damgasını vurmuş genç bir star. Bu ikilinin inanılmaz kapışması şu anda reyting rekorları kırıyor ve Survivor'da en fazla bu iki yarışmacı konuşuluyor. Ve bir tanesi Survivor'a damga vurmuş, Survivor'da şampiyon olmuş bir efsane Avatar Atakan.
Kim onlar? Wow!
Diğer tarafta bu seneki Survivor'a tam manasıyla damgasını vurmuş genç bir star. Gerçekten bir star. Bir tarafta bir şampiyon, bir tarafta bir star. Şimdi bu tecrübeli, o da Batuhan Karacakaya.
Onun da ismini Heh.
Söylemeye gerek var mı? Batuhan Karacakaya. Furkan Dede.
Karacakaya, Karacakaya, Karacakaya.
Karacakaya, Karacakaya, Karacakaya. Bu yüzden de bu efsaneyle bu genç yıldızın kapışması şu anda inanılmaz zevkli ve bu kapışma her geçen gün daha da büyüyor ve izleyenler diyorlar ki acaba tecrübe mi kazanacak, genç mi kazanacak? Bu ilerleyen günlerde zaten sona doğru yaklaşıyoruz. Her şeyi göreceğiz. Zaman her şeyin ilacıdır. Bakalım ne olacak? Merakla bekliyoruz. Şimdi efsane var ya, şampiyon. Şampiyon inanılmaz şeyler söylüyor genç stara. Ne diyor? Bak, bunlar çok önemli. Gözlüğümü takayım hemen söyleyeyim.
Tabii buyurun.
Herkes namlunun ucunda. Herkes hayatına dikkat etsin. Vay vay vay, laflara bak. Herkes namlunun ucunda. Herkes hayatına dikkat etsin. Vay vay vay. Potayı ben kuracağım diyor. Yani Avatar Atakan'a bak. Bu ağzından çıkan laflara bak. Herkes hayatına dikkat etsin. Sanki orası Teksas. Sanki kovboy filmi çeviriyoruz. Herkes hayatına dikkat etsin. İnanılmaz. Efsane çıldırmış vaziyette. Genç star ise onu dinliyor, dinliyor, dinliyor ama genç star diyor ki tamam sen efsanesin. Tamam şunları bunları söylüyorsun ama <laughs> Direksiyon şu anda bende diyor. Senden direksiyonu aldım diyor. Araba bende. Basıyorum gaza. Onun arabası var. Gider mi gider.
Güzel mi güzel mi gaz?
Bastı mı Batuhan gaza? Gider mi gider diyor. Ve şu anda bütün rolü kapmış durumda. Her şeyi o kazanıyor. Her şeyi o idare ediyor. Survivor'da her şeyi o yapıyor. Efsane ne yapıyor? İzliyor. Ve efsane diyor ki bak efsane çok iddialı. 3 düelloyu da kazanmam lazım diyor. <laughs> Birinci düello geçmiş olsun. Onu da kazanamadı. Yine kim kazandı Furkan Dede?
Batuhan.
Onun arabası var, gider mi gider, bastı mı gaza.
Nasıl var?
Batuhan Karacakaya şu anda abi. Yani Batuhan Karacakaya ile kimse mücadele edemiyor. Ve Batuhan Kara diyor ki, ha bir de Atakan'ın bir lafı daha var. Bizi birbirimize kırdırdılar. Şimdi sıra bende. Şimdi ben kıracağım diyor. Fakat yine yapamadı. Yani ilk düelloda, yani bu ilk şeyde, neden o dokunulmazlıkta yine Batuhan Karacakaya birinci olunca Atakan'ın bu dediklerinin hiç hepsi uçtu gitti. Peki Batuhan ne diyor? Hilmi Cem'in diyor taklası vardı diyor. Batuhan kafa yapmaya başladı herkeste. Hilmi Cem'in diyor bir taklası vardı ama son taklası hiç güldürmedi diyor. Taklaya gelme ihtimali var filan. Batuhan şimdi taklalar maklalar Hilmi Cem'le de kafa yapıyor.
Onu tam olarak anlayamadım. Şey mi hani güvercin taklası gibi bir şeyden mi bahsediyor?
Ha işte takla atıyordu ya Hilmi Cem.
Parkurlarda.
Artık diyor yani artık taklası filan da güldürmedi. Yani artık boşuna yani her şey gitti diyor.
Taklaya geldi diyor.
Ha taklaya geldi diyor. Sonra bir lafı daha var. Ha yine ona takılmış Batuhan bak. Batuhan çok güçlü ya şu anda. Her şeye takılıyor. Her şeyi de konuşuyor. Çünkü güçlü. Kendini kuvvetli hissettiği için diyor ki sen bu işin sonunu düşünemedin mi Hilmi diyor yine. O lafa da takıldı. Dedi ya Hilmi Cem sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Batuhan o lafa da takıldı. Onun için Batuhan
Onu da bir söyleyelim, onu da bir söyleyelim Murat abi.
alçaklara kar yağıyor üşümedin mi?
Kar yağıyor üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi diyor.
Aman Allah.
Ve Batuhan Karacakaya ona da takılmış. Bir de diyor ki çok üzülüyorum diyor. Bunlar diyor savaşı kaybettiler diyor. Bu Batuhan Karacakaya var ya resmen adayı eline aldı. Adayı eline aldı. Niye adayı eline aldı? Çünkü bir üçlü vardı ya. Avatar Atakan, Yunus Emre, Hilmi Cem. Hilmi Cem'i yolladı. Evet. Şimdi sırada acaba Avatar mı var, Yunus Emre mi var? Batuhan Karacakaya acaba bu kez kimi yollayacak? Onu da çok merakla bekliyorum. He, tam da tersi olup da bunlar da Batuhan'ı da yollarsa o da Survivor'da her şeyin olabileceğinin bir kanıtıdır. Ama şu anda güçlü olan Batuhan, her şeyi Batuhan yapıyor. Bakalım genç star Neler yapacak merakla bekliyorum ilerleyen dakikalarda, günlerde.
Buyurun efendim.
Evet, Murat abi güzel bir yerden girdi. İlginç bir çekişmeye tanık oluyoruz şu an. Batuhan ve Atakan arasında gerçekten bıçaklar çekildi ama kazanan da genelde Batuhan tarafı oluyor. İşler Atakan'ın istediği gibi gitmedi. Oyundan önce bambaşka planları olan bir Atakan vardı. Bu hafta benim haftam olacak dedi. Hani kendisi dokunulmazlık 3'te 3 alacağım dedi ama bugün onun alamadığı senaryo dahi daha iyi olabilirdi. Çünkü olabilecek en kötü şey oldu, yine Batuhan aldı. Şimdi bundan sonra ne olur? Atakan yine Batuhan'ın ikinci dokunulmazlığı da alıp diyelim Atakan yarın oyunu kazanacak. Batuhan'ı sokar mı? Batuhan'ı sokarsa Batuhan'ın potadan çıkma ihtimali hala kendisine saklı kalacak. Çünkü üçüncü düello var. Ama kendini kurtarmış bir Atakan olacak o zaman. En azından haftanın son ikilisinde olmaktan. Bu sefer arkadaşı Yunus Emre'yi düşünür mü? Çünkü Yunus Emre mesela bugün 0. Dolayısıyla işler biraz karışacak gibi. Değişik stratejiler izliyoruz. Kişiler, yani bireysele geçtik ama takımcılık hala biraz devam ediyor. Ama bir yandan takımın içinde yalnız kalanların farklı takımlardan olan insanlara yaklaşmalarını görüyorum. Dolayısıyla bilmiyorum, Atakan biraz büyük konuştu bugünün bölümün başında. Ama işler istediği gibi gitmedi. Batuhan inanılmaz bir gazda ilerliyor şu anda. Gerçekten hani İstanbul'daki final koltuğuna çoktan göz kırptı ama artık şampiyonluğa da göz kırpıyor. Bugün oyun sıralamasında da en yüksek skoru aldı. Hani tesadüf, şans ve benzeri hiçbir şey değil Batuhan'ın şu an yaptığı. Düello'da tecrübesi var dedik. Düello performansı iyi dedik. Şu an Batuhan bize artık oyunlarda da, sıralamada da, tek çıktığında da, yarıştığında da, rakibi yanındayken de yani istisnasız bir zafer belgeseli izletiyor. Bugün yine dokunulmazlığı aldı. Bu başarı artık tesadüf değil. Bu başarı belki de dinamik sonradan gelmiş bir Batuhan'ın şu an tam olarak kendi zirvesine ulaştığının kanıtıdır. Ama öyle tehlikeli bir anda bu zirveye ulaştı ki yarışmanın bitmesine 15 gün kala, belki 10 gün kala acaba şampiyon kim olacak dedirtiyor. Ben açıkçası Batuhan'ı ciddi bir şampiyonluk adayı olarak tahmin etmeye başlamıştım. Şu anda da yani bu tahminim her geçen gün kuvvetleniyor diyebilirim. Bu haftanın, yani yarınki oyun bence çok önemli. Üçüncüde pota şekillenmiş olacak ama yarın kazanacak ismin cesareti, gözünü karartmışlık seviyesi bence yine burada önemli bir rol oynayacak ve bence bu haftada geçen hafta gibi Şampiyonlar Ligi'nden oluşan bir pota görebiliriz diyorum.
Buyurun İhsan Bey.
Bugün bu arada şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Stratejiler dedik, değişik stratejiler yapılıyor dedik. Bugün konuşacağımız çok detaylı konular da var. Tabii ki şu an onlara girmiyorum ama uzun bir gece olacak gibi hissediyorum.
Buyurun İhsan Bey.
Batuhan'ı tebrik ediyorum. Batuhan bence bugün zor olan bir şey başardı. Bana göre böyle 7 kişi kalındığı zaman veya 6-5 kişi kalındığı zaman en hızlı turu yapmak aslında dezavantaj. Çünkü o bir tura çıkmıyorsun ya. Ondan sonra yarı finalde karşılaştığın kişi atışları iyice ezberlemiş, parkuru iyice ezberlemiş ve dolayısıyla biraz daha tecrübeyle geliyor senin karşına. O yüzden birinci çıkmanın avantajı, evet ilk turu bay geçiyorsun belki ama ikinci turda belki dinlenmiş geliyorsun ama karşına gelen rakip hem parkuru daha iyi bilen hem de bir tur geçmiş biri oluyor. Bugün Batuhan onu yaşadı. Mesela Seda'ya karşı 2-0 geriye düştü. Niye? Çünkü daha Batuhan atışlarda yeni yeni ısınırken Seda bir tur oynamıştı. Hatta 5 oyun oynamıştı atışlarda. Bu her zaman <clears throat> bu senelere kadar izlediğim şeylerde birincinin aslında bir dezavantajı olduğunu gösteriyordu. Oradan dönmüş olması, 2-0'dan gelmiş olması, parkuru ezberlemesi ve ondan sonra 3-0 kazanması ve günün sonunda yaptığı tercihlerin hepsini çok başarılı buluyorum. Onlara ayrıca programın ilerleyen dakikalarına değineceğim. Ama şimdi Atakan'la ilgili durumla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Atakan'la Batuhan arasında evet şöyle bir satranç oyunu var şu an. Yani röportajlarda, ada hayatlarında hep böyle bir şey var. Batuhan bir şey anlatıyor, sonra geliyor Hilmi Cem Atakan mücadelesinde Atakan'a yardım ediyor. Atakan bana niye yardım ediyorsun diyor, madem bizi bu duruma getirdin diyor. Röportajda bu sefer ona bir şey söylüyor, sonra tekrar oyunu Batuhan kazanıyor. Batuhan'ın biz tekrardan Atakan'ı söyler mi söylemez mi tartışmasını dün yaptık. Daha dün yaptık. Bugün mesela bence Batuhan Atakan'ı söyleyemedi değil, söylemedi. Satrancı biraz o yönde oynadı. Dedi ki ben seni bir kere ısırdım ama ben seni öldürmek istemiyorum. Ve bu haftaya da böyle bir stratejiyle başlıyorum. Benden olmayan, bana uzak olan ama sana yakın olan birini söylüyorum. Her zaman da Atakan'ı söylemeyeceğim diyerek başka bir şey yaptı. Altında çok aranacak şey var ama ben bugün izlediğim, özellikle izlediğim oyundan sonra bence çok doğru bir tercih yaptığını düşünüyorum Batuhan'ın. Valla Batuhan her hafta ilk oyunu kazanarak iyi hamlelerle başlıyor haftaya. Bu hafta da bence doğru bir hamleyle başladı. Hem Atakan'ı yazmaması hem de yazdığı isim bence doğru bir hamle.
Ben de sevgili Atakan Arslan'ı tebrik ediyorum. Survivor'ın yine her zaman sadece sahada oynanan bir oyun olmadığını bence hepimize gösterdi. Daha bu haftanın birinci bireysellik oyunundan hemen sonra Batuhan ne kadar oyun kazanırsa kazansın bu hafta Atakan'ı söylemeyeceğim diyerek haftanın en garanti yarışmacı pozisyonuna evrilmeye başladı. İşte Atakan Arslan, işte sahada birinci olmasına gerekmeyen Atakan. Kırmızı takımdayken de bunu yaptı. Hala bunu yapıyor. Batuhan onun ismini söyledikten sonra o kadar çok sortiler yaptı ki Batuhan'a. Oradan girdi, buradan girdi. Düşman mıyız, değil miyiz? Şimdi açıkla, açıklama bir daha söyle. O Batuhan seni bay mı geçiyoruz şöyle böyle derken sonunda Batuhan'ı kafa kola aldı. Hani Murat abi anlatıyor ya Batuhan, Atakan falan. Atakan için hiç öyle değil. Bir kere öyle bir durum olsa şu anda Batuhan bugün konseyde ne dedi? Ben dedi bu hafta, bak bu hafta dedi, Atakan'ı söylemeyeceğim dedi. Öyle garanti yani. Tebrik ediyorum Atakan Arslan. İşte sen gerçek Survivor şampiyonusun. Bunu da herkes böyle bilsin. Şimdi Batuhan sahada birinci olmuş. Eyvallah güzel kardeşim. Söylediğin isim kim? Merve. Geçen hafta ne kadar doğru bir hareket yaptıysan bu hafta da o kadar yanlış başladın Survivor'a. Yani biz Survivor'ın son 7-8 gününü konuşuyoruz. Senin orada En önemli rakibin yine Atakan. Ki Atakan'ın ismini şu anda da verebilirdin. Haftayı bay geçtirdin. O neden olduğu belli değil. Hani neden dursun? Ha şimdi dursun. Niye dursun? Daha çok mu zaman var önümüzde anlamadım. Daha 3 ay mı var? 4 ay mı var? Ne var ya? Atakan senin en önemli rakibin. Hadi Ogeday kısmına gelmiyorum. Onlarla birlikte bir hareket ediyorsunuz. Ki ben son 7'de 8'de yani beraber hareket etmiş etmemiş ağlamalar sızlamalar. Ben bu işleri doğru bulmadığımı dün söyledim zaten. İş bireyselliğe geçmiş. Programın adı Survivor All Star 2024 Performans Senesi. Son 10 gündeyiz. Konsept bireysellik. Ne demek bu? Yani konseptin ismi ne? Bireysellik. Herkes bir. Sen benim arkadaşım mıydın? Sen bana selam mı vermiştin? Biz beraber oyuna mı çıkmıştık? Hangi hatırımız vardı? Kahve içmiş miydik? İçmemiş miydik? Kahveler dışarıda. Kahveler dışarıda hocam. Yani bir sürü kafe var. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, sahillerimizde herkes gider kahvesini içer, sohbetini yapar. Burası hatır gönül işlerinin yeri değil bence. Ama yarışmacıların tercihi. Ona bir şey söyleyemem. Bence bu gecenin kazananı dediğim gibi Atakan Arslan'dır. Bu Survivor'ın kazananı Atakan Arslan'dır. Kaybetse de Atakan Arslan'dır diyorum. Buyursunlar Murat abicim şimdi.
Bununla ilgili sana bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii buyur.
Ben Batuhan'ın biraz da <clears throat> Merve'nin düellolarda en az Atakan kadar belki daha fazla tehlikeli bir rakip olduğunu düşündüğünü düşünüyorum. Batuhan, yani hissiyatlarım tabii ki bilemem ama Atakan'ın onun sorgulamasına cevap veremediği bir an olmadı veya Atakan'ın sorgularından çekindiği, ay ben uğraşamayacağım bu hafta, Atakan da beni bir salsın noktasında bu karar verdiğini düşünmüyorum. Merve'nin ciddi bir tehlike olduğunu düşünüyor. Bence kendisiyle, yani Batuhan Merve ve Batuhan Atakan eşleşmelerini düşündüğünde Merve'nin düellolarda Batuhan'a daha bile tehlikeli bir rakip olabileceğini düşünüyor. Artı bu Atakan'dan okları Merve'ye çevirdiği zaman en az Atakan kadar riskli bir yarışmacı olduğunu düşündüğün biri olduğunu düşün. Ama oku ona yönelttiğinde başka birinin oku senden geri çekiliyor. Yani Atakan'ın Batuhan'a yönelteceği ok. Hem kendini biraz daha %100 asla olmasa da garantiye alıyorsun. Hem de en az Atakan kadar bu yolda senin önüne taş olacak birini ortadan kaldırma ihtimalini ortaya koyuyorsun. Ben matematiksel olarak Batuhan'ın bunları düşündüğünü ve doğru karar verdiğini düşünüyorum. Yani çekindiği için değil. Çekinse bunu izlerdik veya konseydeki açıklamalarında veya röportajda hiç öyle bir geri vites izlemedik. Ve biraz da kendini, yani bir korkuttum seni Atakan ama dur şimdi sıra sana gelmeden ben bu haftayı da belki bay geçerim düellodan. Bu sırada da bence çok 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 önemli bir rakip olan Merve Aydın'ı riske atmış olurum mantığıyla bu hareketi yaptığını düşünüyorum.